Kırmızı Oda dizisinde Erkan Petekkaya'nın canlandırdığı mafya karakteri olan Delikanlı Sadi gerçek hayatta kim? Kırmızı Oda dizisinde Delikanlı Sadi olarak izlediğimiz karakterin gerçek hayattaki ismi Hüseyin Ö. Namı diğer Delikanlı Hüseyin. bin dokuz yüz altmış iki yılında İstanbul'da doğan Delikanlı Hüseyin'in anne ve babası Muş Hasköy'den. bin dokuz yüz altmışlı yılların başında babası annesini kaçırarak Muş'tan İstanbul'a getirmiş ve bundan birkaç sene sonra da Hüseyin dünyaya gelmiştir. Hüseyin düzenli olarak doktor hanıma seansa gelen bir hasta. İlk seansına yalnız başına sokağa çıkamayacak kadar kötü olduğu için ve bununla alakalı sürekli panik atak geçirdiği için bir arkadaşı Hüseyin'i doktor hanıma getiriyor. Diğer hastalarda olduğu gibi randevu alma durumu yok Hüseyin'de. Ne zaman panik atak geçirse soluğu hocasının yanında alıyor gerçek hayatta. Diğer randevulu hastalardan ricacı olunarak Hüseyin'e öncelik tanınıyor. Tıpkı kitapta ve dizide anlatılan gibi bir karakter. Cömert, mert ve tıpkı Erkan Petekkaya'nın canlandırdığı gibi doğal, komik ve enerjik. Delikanlı Hüseyin'in eğitim seviyesi biraz düşük. Sokaklarda yaşamış, sokaklarda büyümüş. Çocukluğunda sokaklarda yaşarken gece ışığı yanan evlere taş attığını söylüyor. Galiba adaletsiz dünyaya bir isyan olarak. Belinde tabancası, arkasında adamları. Tıpkı oyuncu Erkan Petekkaya'nın canlandırdığı şekilde doğal, komik ve enerjik bir kişilik. Hüseyin de tıpkı Delikanlı Sadi gibi ağır panik atak hastası. Hüseyin'i seanslara bir arkadaşı getiriyor. Çünkü Hüseyin tek başına sokağa bile çıkamıyor. Ama seanslara gelmeyi ve doktor hanımı çok seviyor. Hatta doktor hanıma öl de öleyim ablam diyecek kadar bağlı ve saygılı. Hüseyin'in panik atak hastası olmasının sebebi çocuklukta yaşadığı travmaları. O, aynı Delikanlı Sadi karakteri gibi çok kötü bir babanın elinde büyümüş ve büyüdüğü evden kaçarak sokaklarda yaşamaya başlamış bir çocuk. Babası hem annesine hem de kendisine çok ağır şiddet göstermiş ve sonunda babası gözleri önünde annesini keserek öldürmüş. Bu büyük travma Hüseyin'in panik atak hastası olmasında en büyük sebep. Hüseyin ise babasından gördüğü bu şiddeti hayatına hiçbir zaman dahil etmek istememiş ama üzerine yapışan şiddet bir türlü peşini bırakmamış. Hüseyin şiddeti kendine iş olarak belirlemiş ve artık piyasada tanınan, bilinen bir mafya reisi olmuş. Otopark ve çek senet tahsilatı işleriyle uğraştığını öğreniyoruz. Kumarhane işletiyor uzunca bir dönem.
Ama uyuşturucu, kadın, silah ticareti gibi pis işlere hiçbir zaman bulaşmıyor. Kırmızı Oda dizisinde konu olarak işlenen Delikanlı Sadi ile gerçek hayattaki Hüseyin arasında hemen hemen hiçbir fark yok. Üç kız babası, sert görülen ama yufka yürekli, doğal, komik, doktor hanıma saygılı ve enerjik bir tip. Aralarındaki tek fark fiziki farklar olabilir. Çünkü Hüseyin bıyıklı ve hafif göbekli birisi. Dizide Erkan Petekkaya'nın canlandırdığı Delikanlı Sadi'nin ise bıyığı yok. Zayıf ve uzun boylu. İkisi de panik atak hastası. Delikanlı Hüseyin, Doktor Gülseren Budayıcıoğlu'nun çok eski bir hastası. iki binli yılların başında hocasıyla sık sık görüşüyor ve tedavi oluyor. Tabii daha sonraları Delikanlı Hüseyin'den haber alınamıyor. Kendisinin şu anda hayatta olup olmadığı, hangi işle meşgul olduğu tam bir muamma. Umarız Delikanlı Hüseyin'e ulaşır ve Kozmik Oda ekibi olarak kendisiyle güzel bir röportaj gerçekleştiririz. Bir sonraki videomuzda yine hiç kimsenin bilmediği, çok özel derlediğimiz videolarda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.